Renk renk, fikir fikir. Güzelleşti dünya. Farklılıkla birlik, özelleşti dünya. Biri diş, biri el. Tuttuk ve çiğnedik. Biri saç, biri yel. Baharlandık, estik. Biri göz, biri kalp. Gördük, sonra sevdik. Biri aşk, biri ses. Şiirdik, söylendik. Yaşamlıdır kişi. Öz yaşam, mutluluk. Askerde kardeşi, abi, hala çocuk. Özü sözün, durun. Olayları süzün. Duru, sakin olun, bilin. Sevin, gülün. Safih der, yakıştık. Sohbetle güzel çay, güneşle uyandık. Uyutmasın bizi ay.